Ermeniler sarı cihadın pençesinde. Geçen sefer güç merkezlerinin değişimine orantılı olarak mevcut süreçlerin nasıl değiştiğini göstermeye çalışmıştım. Bugün 13. asırda oluşan halkların ve devletlerin varlığını derinden etkileyen belki de en önemli bir konfigürasyondan bahsedeceğiz. Burada söz konusu olan, olan Moğollardır. Konu son derece kapsamlı. Burada söz konusu olan Moğollardır. Konu son derece kapsamlı. Buna dair sayfalarca kitaplar yazılmış. Tarihçilikte birbirini böylesine egzip eden bir başka konuya rastlayamazsınız. Kim ne isterse yazıyor. Herkes evet göçebe boylarda ama 13. asrın başlarında 20'li yıllarda Step'te nasılsa güçlü bir ordu kurdular ve Batı'ya, Avrupa'ya, Arapların ülkesine, Bizans ülkesine kadar yürüdüler. Acayip bir durum. Ben göçebelerden bahsederken demiştim ki bunların rolünü belirlemek çok zor. Birçokları tarafından benimsenen bir tez mevcut. Buna göre göçebe boylar belirli dönemlerde Dağılmaya yüz tutmuş yerleşik Çok halklar için katalizatör rolü üstlenmekteler. Bu ilginç. Tabii ben buna ne tür anlam yüklediklerini bilemiyorum. Ancak herhangi bir ülkenin kar kargaşaya sürüklenmesi durumunda asırlar boyu göçebelikle uğraşan bu boyların aniden ortaya çıkmış olmaları da bir gerçek. Bunun en bariz örneğine şu şekilde tanık olmaktayız. Anlatan, Karabağ milikleri arasında bir sorun çıkacak olursa, miliklerden biri rakibine karşı kullanmak için bu boylardan birini derhal kendi beliğine çağırmaktaydı. Buna dair tarihi kaynaklarda çokça kayıt mevcut. Bu nedenle ben biraz tarihi kayıtlara mesafeli yaklaşarak, nelerin olup bittiğine değinmeye çalışacağım. Moğol Hanlığı'nın merkezi Karakurum'da büyük Hakan Münke 1253 yılında kurultayı toplar. Niçin topladığı önemli değil. Ve tarihçiler tarafından farklı değerlendirmelere vesile olan bir karar alır. İslam topraklarını istila etme kararı karar konusunda tarihçilerin hem fikir olduklarını belirteyim. Yani hedef bunu hatta birkaç yazmakta gidip Kudüs'ü Müslümanlardan kurtarmak diye. Bir de böyle bir bayrakları var. En ilginç olanı ise Kudüs'ün kurtuluşunu Hristiyanların yardımıyla gerçekleştirmek. Böylece 1256 yılında Münke'nin kardeşi İla Gühan ortaya çıkar. İstilayı o gerçekleştirecektir. Bu istila birçokları tarafından Sarı Cihat veya Sarı Haçlı Seferi olarak tabir edilmiştir. Ve bölgeye gelir, hilafetin merkezi Bağdat'ı alır, yerle bir eder, son Abbasi halifesini öldürdükten sonra Kudüs'e doğru hareket ederler. Ancak yolda Suriye üzerine yönelirler, Halep'i alırlar. Hülagü o sırada kardeşi Münkehan'ın ölüm haberini alır ve İran'a döner. Bu kadar. Neydi bu? Hristiyan bayrağı, Hristiyanlarla ilişkiler ve güdülen amaç. But Ama biz bu, anlamayı deneyeceğiz. Çünkü Ermeni de, tarihinde de, birbirine böylesine zıt gelişmelerin yaşandığı başka bir dönem olmamıştır. Ayrıca Ermeniler de Sarı Cihat'a büyük ölçüde katılmıştır. İşte bu bizim açımızdan çok önemli. Ama sırf Ermeniler değil, diğer Hristiyanlar da buna katıldılar. İşte dikkatinize sunduğum harita o dönemin haritası. Haritada Kilikya'yı görüyorsunuz, Antakya'yı da, diğer Hristiyan topraklarını da ve buraya Roma tarafından da, daha, daha 11. asırda gönderilmiş olan beyaz haçlıları da bu konuya değinmiştik. Zamanla Müslümanları baskına altına almışlardı. İşte böyle bir dönem. Geçen sefer göstermiş olduğum haritalara tekrar değinmek istiyorum. Vaziyetin nasıl olduğunu anlamak için. Bizans için uğursuz o Malazgirt Savaşı sonrasında beylikler kurulmuştu bu bölgede. Konuya değinmiştik ve ardından 1204 yılında çok önemli bir şey daha oldu. Sonunda Katolikler Bizans'ın başkentini ele geçirdiler ve kendi devletlerini kurdular. Konstantinopolis artık ellerindeydi. Rumların devletlerini Nikea İzmit'e nakletmişlerdi diğerleriyle yan yana. Ve bu haritada Moğollara dair çok ilginç şeyler var. Moğollar bu yerde birkaç kez belirmiş ama Ermenistan'ı 1236 yılından itibaren istilaya başlamışlardı. Ani zapt ettiklerini etraflıca araştırmış olup buna dair çok sayıda kayıtlar mevcut ilginç ani ve karsa girerler. Nasıl davrandıklarına gelince birçok kaynak tahrip ettiklerini, birçokları da etmediklerini yazar. Bu durum Gürcistan'ı teslim almaya zorladı. Çünkü o dönemde geçen sonunda söylemiştim Ermenilerle Gürcüler birlik ve beraberlik içindeydiler. Kalkıdan birliği oluşturmuşlardı. Gürcistan teslim olur ve Moğol hanlarına vergi vermeyi gerekirse asker tahsis etmeyi kabul eder. Bunun üzerine artık ülkeye dokunmazlar. Bu Hülagi Han'ın zapt ettiği yerlerin haritası. Oldukça doğru çizilmiş. İşte Nikea, Kilikya haritada Ermeni toprakları Gürcü topraklarından ayrı edilsin diye farklı renklere boyanmış. Moğollar ne yapmış? Hristiyanlara dokunmamış. Nasıl olmuş da dokunmamışlar. Sizler de farkına varmışsınızdır. O 53 yılında kabul edilen konseptlerin bir günde veya bir yılda kabul edilemediği kanıtı. Herhalde bazı şeyler oldu bilmediğimiz. Çünkü sözünü ettiğim cihat henüz ilan edilmemişti. Ama gelin görün ki buna rağmen geçtikleri toprakları Erzurum'u da yakıp yıkıyorlar. Beyliklere bir son veriyor. Selçuklu Rum Sultanlığının hakimiyetini ellerinden alıp ülkeyi haraca bağlıyorlar. Buna karşın Hristiyanların hakimiyetindeki topraklara girmiyorlar. Elimizde kanıtlar var mı? Var hem de bilinen kanıtlar. 1243 yılıydı. İşte Rum Sultanlığı. 43'te burada her şey artık son bulmuştu. 46 yılında Papa 6. Innocenti Karakurma elçiler gönderir neden gönderdiğine dair bin türlü yorumlar yapılmış ve hala yapılmakta. Ancak bilinen o ki gidip orada bazı önerilerde bulunurlar. Moğolların Katolikliği kabul etmeleri de buna dahil. Bizim için ilginç olan ise eş zamanlı olarak Kilikya'dan ve Karakurum'a elçilerin yollanması. Karakurum'a giden ilk Kilikya ordusunun başkomutanı muhtar Daha da önemlisi orada anlaşmanın imzalanması. Olması. Buna göre Moğollar Gürcistan'ın güvenliğini Konten sağlayacak karşılığında da Kilikya Moğollara haraç verecek hediyeler ve asker gönderecekti. Burada söz konusu olan kapsamlı bir anlaşmanın imzalanmış olması. Yedi veya temel maddeden oluşan bir anlaşma. Moğol Hanı kralları şahsen oraya davet ediyor. Bunlar ona bağlılıklarını bildiriyorlardı. İlişki içine girdikleri her hükümdarı çağırıyorlardı. Kilikya Başkomutanı'ndan sonra da bir kişi gider kara kuruma bazı kayıtlara göre Moğol Hanı'yla devamlı mektuplaşan Paka, Papa 4. Innocenti de Karakurum'a davet edilir. Bazıları Papa'nın gittiğini iddia ederler. Bakınız ne ilginç şeylerle karşılaşıyoruz. Kim kimi ayağına çağırıyor? İnisiyatif kime aitti? Moğollara mı yoksa Roma'ya mı? Benim açımdan sorunun cevabı açık. Tabi Roma'ya. Çünkü bugüne dek yapılmış olan araştırmalar buna işaret etmektedir. Hakikaten de orada yani doğudan Bizans'ı istilaya tabi tutup darmadağın ederler. Neticede Bizans toprakları 11-12. asırlarda bir önceki sunumda belirttiğim gibi İslamlaşır. Moğollar ayrıca halifelikle de hesaplaşırlar. İyi de nedir ilginç olan? Söylemiştim ama yarım kaldı. 60 yılında Kudüs'ü alamadılar. Bu da doğal. Mısır üzerine yürümekteydiler ve bunlara memluluklar deniliyordu. Gidip oradaki Müslümanları kılıçtan geçireceklerdi. Ama bu geri döner. İlk bir birlik bırakır. Askerlerin çoğu Hristiyandır. Gürcü, Ermeni ve Kilikya'dan geleneksel mezhebe bağlı kalanlar ile Gürcistan Katolikleri yani askeri birlikler Hristiyanlardan Çok oluşmaktaydı. Yani. Bu bizim için İyi oldukça öyle. önemli. Hadi Aslında ya. ne olmuştu? Bu bırakıp gidince bölgede bir kargaşadır başlar. Doğal olarak Müslümanlar onun geride bıraktığı askerleri katlederler. Neticede bunlar zayıflar ve Hazar Denizi havzasına çekilirler. Yerde kimin kime gücü yeterse ona karşı savaşır. Çatışmaların merkezinde ise Kilikya vardır. Her taraftan Kilikya üzerine çullanırlar. Oysa çullanan başlıca müttefiktir. Bir taraftan memlükler, diğer taraftan ise Selçuklu askerleri Rum Sultanlığında ama sultanlar artık yoktu. Moğollar bunu alıp esir alıp götürmüşlerdi. Gerçi o da bu işlere karışmıştı. Fakat bunlar intikam almayı denediler ve böylesine bir süreç başladı. Ama en önemlisi neydi? Yeni bir Moğol hanın tahta geçmişti. Belge Moğol hakimiyetindeydi. Hülagü hanın bunlara Hülagü'lar daha doğrusu İlhanlılar deniliyordu. Bir sonraki han adı Gazan'dı. 1295 yılında İslam'ı kabul eder. İşte bu son derece önemli. Zira o İslam karşıtlığı denilen şey artık sona yarar. Kilke derhal kendisiyle temasa geçer. Ona anlaşmayı hatırlatır. O da Kilkeyalılara sorun değil. Anlaşmaya riayet ederiz de. Belirli ölçüde riayet ederler de ancak zamanla vazgeçerler. Zira İslam'ı kabul etmişlerdir ve siyasi bir karardır bu karar. Moğolların dini hakkında bilgim yok. Her kafadan bir ses çıkıyor. Kimse bu konuda hiçbir şey bilmiyor. Eğer sen o siyasi konstrüksiyonu iyi anlamıyorsan ne Moğolların başına gelenleri ne de benimsemiş oldukları konsepti anlayabilirsin. Nasıl söylesem. Biri çıkıp diyor ki aralarında Nesturiler bir aylık fazlaydı. Bir başkası da şunun karısı Hristiyan'dı. Yani her kafadan bir ses çıkıyordu. İnsanlar sebeplerini bulmaya çalışıyorlardı. Bu nasıl olur diye. Çünkü yaklaşım Kalkaton yaklaşımı değildi. Tarihçiler de şunun oğlu şöyleydi, bununki Hristiyanlı vesaire. Bu tür yaklaşımlarda ayrıca zorluklar çıkarmaktaydı. Her şey apaçık ortada. Şu Gazan denilen han Müslüman olmuştu. Tabi siyasi nedenlerle. Zira İslam ülkelerini istila etmişti. İran'ın tamamını Orta Asya'yı ve buralarda herkes Müslümandır. Bu durum ise İslam'a geçiş kararının siyasi nedenlerle alındığını kanıtlamaktadır. Bu da oldukça ilginç. Şu Moğollar neyin nesiydi? Var olup olmadıkları dahi bilinmiyor. Ancak bu tür şeyler sürekli dillendiriliyor. Ama önemli olan bu süreçlerin vuku bulmuş olması. Birçokları bunların birer daha dahi olduklarını söylemek istiyorlar. Özellikle de Türkler, diğer Müslüman alimler de korkunç şeyler yazıyorlar. Yüzlerce sayfalık bu süreçleri benimsemek suretiyle bunları dünyaya kurtarıcı şu bu olarak takdim ederek o dönemdeki kimin neyle uğraştığını anlamamız zora sokmaktalar şu Gazan Han'ın sonuçta tamamen İslam'a yönelmesini doğal karşılamak lazım. Tabii bu durum Ermenilerden geriye hiçbir şey kalmayacaktı anlamına gelir. Diyebiliriz ki 1335 yılına doğru Ermenilerin sonu yaklaşmaktaydı. Çünkü bölge tam anlamıyla İslamla düşmüştü ve çevre bölgelerden de bu bölgeye Müslümanların akışı devam etmekteydi. 14. asrın sonlarında Bölgeye Timur Lenk geldi. Onun başlıca düşmanları Moğollardı ve o hem bölgemizde hem de Rusya'da Moğollarla ilişkiye girer ve ittifak içinde olanları kırıp getiriyordu. Bunlar onun ilk kurbanı oldular. Artık biz Ermenilerin kendilerine ait devleti yoktu o dönemde Türkiye Krallığı da tarih sahnesinden silinmişti. İşte tarih budur. Ne olmuştu? Sürekli devlet kaybına uğramaktaydık. Bununla beraber 13. asırda Moğolların yükselişi döneminde Ermeni kültürü 7. yüzyıldan itibaren ikinci bir gelişim süreci yaşamamıştı. Gerçi 12. yüzyıldaki ilk akrallığı varlığını sürdürür ve Gürcistan'la birlikte oluşturulan Kalketon devleti hala hüküm sürerken kültür alanında yükselişe geçmiştik. Daha önce de bakrat tünellerin yükselişine tanık olmuş ancak bu seviyeye ulaşmak kültürde olsun, sanatta olsun Moğollar döneminde sağlanmıştı. Dini bazı Sorunlarımız olmadı değil. Devrin Ermeni tarihçileri Moğol istilasını anlatırken, Kalketonizme karşı Ermenistan'da güçlü bir mücadele başladığından bahsederler. Sonuçta Kalketonizma bir son verilir. Bunun sebebi neydi? Bilemiyorum. Belki de Kilikyalıların anlaşmasında gizli bir madde vardı. Ama her halükarda kalketonizm tamamen ortadan kaldırıldı. Tek mezhepli inanış güç kazanmaya başladı. Haçkar sanatının gelişmesi 13. yüzyıla rastlar. Bakın bu haçkarlar oymacılıkta nasıl bir gelişim seviyesine ulaşmış. Bu Naravank Manastırı 14. as ait yapılış tarzı da değişik. Mimaride atılım yaşanmış güzel sanatlarda da böylesine güçlü eserlere her yerde rastlamak mümkün değil. Esasen gelişme bu yarada. Araks nehrinin öteki kıyısında sağlandı. Bu açgar Noravank'tan. Momik'in eseri. 14. asır. Bunlar da tipik 14. asır kiliseleri. Aynı asırdan kalma birkaç kilisemiz daha var. Tüm bunlar ne anlama geliyor? Bunlar inanç dünyamızda hakikaten değişikliklerin olduğunu anlamına geliyor ve öyle de olmuştu. Şartlar da oluşmuş. Örneğin Gürcistan'da, Ani şehrinde. Ve sadece hükümlülük almamış. Bu sayede fırsatlar da sağlamışlardı. Kiliselere geniş araziler verilmiş, vergiden muaf tutulmuşlardı. Karmaşık bir sistem devreye sokulmuştu. Yani sunulan hizmete karşılık olarak bu muazzam yükseliş gerçekleşmişti. Ancak Ermenilerin yüksek sanat dalındaki erişimleri bununla son buldu. Çok karanlık yıllardı şu 15-16. asırlar. Anlamak mümkün değil araştırıp göreceğiz. Ancak kültürel vesayete baktığımızda 15-16. asırlarda korkunç bir düşüş yaşandığını gözlemekteyiz. Bu konuya ayrıca değineceğiz. İran Ermenilerinin 17. asırdaki konumuna da zira 14-17. yüzyılda güzel sanatlar yine yükselişe geçmişti İran topraklarında. Bu asırlara ait yüzlerce kilise hala korunmakta. Tabi sanat o eski kaliteye ulaşamadı ama kapsamın büyüklüğü yükselişin olduğuna işaret etmektedir. Osmanlı İmparatorluğu'na gelince burada durumun ne olduğunu ben bilemiyorum. Hiç kimse bilmiyor. Elde edilen bulgular da gerçi fotoğraf var vesaire var ama tam bir yozlaşma olduğunu göstermekte. Yani bununla Ermenilerde devletleşme sayfasıyla birlikte daha da kötüsü yüksek sanat ve kültürel sayfası da kapanmıştı. Bütün bu anlatımlardan ne gibi sonuca varabiliriz? Birincisi belki de bizi en çok ilgilendiren her şeyin kararını güç merkezlerinin ilişkilerindeki konfigürasyon yani yapılandırma belirlemektedir. Biz bu dönemleri aşmıştık. İkincisi Roma Hristiyanlığa geçtikten sonra Bizans olarak anılan Roma'nın İranlılarla ilişkisi yine bir üçgen ve içinde yine Ermeniler var. Ve İslam, tabi Konstantinopolis ve Dümish yani Şam veya Bağdat. Yine konfigürasyon güç dengeleri değişti. Farklı bir durum oluştu. Ermenilerin durumunu ise görmüştük. Üçüncüsü Roma'nın yükselişi. Yine birinci Roma ve bunun Bizans ile ilişkileri. Tam bir İslamlaşma hakimiyetindeki topraklarda Tamamen fa fantastik bir vaka Roma, Moğollar ve anlattıklarım. Biz bugün Rus-Türk ilişkilerinden ki Ermenistan burada üçüncü konumdaydı. Bir arayış olması şimdi üçgenin oluştuğu ya da oluşacağı ortam yaratılınca bu ilişkilerin nasıl oluştuğunu neden senin hem yükselişe geçip hem de parçalanıp darmadağın edilmen böylece açıklığa kavuşmuş oldu. Ve ikincisi, bilhassa önemli, zira temelindeki sorun kimlik sorunudur. Biz halkımızın başına nelerin geldiğini görmüştük. Bölünmenin dinsel sorunlardan kaynaklandığını da çoğu kez kimlik temelinde yabancılarla dostluk kurup birbirlerini nasıl paralıyorlardı. Bu süreç bir yıllık değildi ki kabulü mümkün olsun. Asırlar sürdü, kabul etmek mümkün değil. Tam bir asır, eğer sen mevcut konfigürasyonun içinde isen, bilemiyorum Hristiyan veya muhafazakar isen, ne bileyim belki kalketonik, ama ona göre ilişki kuruyorsun ve insanlar benimsedikleri değerleri değiştiriyor. İşte önemlisi de zaten bu. Şimdi bir süre başka konuya geçelim. Biz tabi kimlik buhranına daha çok değineceğiz. Bu buhranın temeli işte şöyle atıldı. Şimdiye dek son zamanlarda oligarşik o sistem henüz mevcut iken birçokları mum yakmaya, kiliseyle entegre olmaya bayılıyordu. Daha bilmediğim ilginç şeyler de olmuştur herhalde. ...hatırların bir defasında ser Kisyan, bilmiyorum nerede, diaspora Ermenilerine hitaben demişti ki, gelin mezhep ayrılıklarını bir yana bırakalım. Farklılıkları da hatta değil de eğer Ermeniysek, bu biz hepimiz için geçerli. Müslüman değiliz ya, Müslüman olsak da Ermeniyiz, Katolik olsak da ne olursak olalım, gelin yatırım yapın, zengin olun ki biz de zenginleşelim. Sonra ne oldu? Kiliseyle olan yakın ilişkilere rağmen dini liderimiz Katolikos Hazretleri kalkıp dedi ki asıl Ermeni Eçmeyaz'ın Ermeni kilisesine mensup olan Ermenidir. Geri kalan değil. Bunlar tarikatçıdırlar. Bu açıklama ilk kez yapılmıyor. Ben bunu sadece bir örnek olsun diye sundum karşıt görüşlere bir kez olsun tahammül edilmediğini göstermek için. insanlar böyle davranmaktaydılar. Çok sayıda Ermeni Katolik oldu. Kimileri de Protestan. Dünya çapında şeyler, dinler değil mi? Ama her şeye rağmen tartışmalar sürüyor. Bunlar nereden kaynaklanıyor belli değil. Nereden kaynaklandıkları hiç değil. 11. asırda vuku bulan ayrımlaşmadan olsa gerek. Ama halk öyle veya böyle o vahim asırların azabını çekti. Sürekli ulusal birlik ve beraberlikten bahsetmemize rağmen yıllar boyu hatta günümüzde de çatışmacılıktan vazgeçemiyoruz. Daima çatışma çıkararak bir şeyler buluyoruz. Aslında çatışmacılığın da tahammülsüzlüğün de temelinde yatın, yatan bizim dış hami, himayeci arama tutkumuz olmalı evet, kanısındayım. Bu nereden geliyor? Elbette tarihten. Bakın tarih halkın bilincinde nasıl yankılanıyor ve tarihi bir hafıza olarak nesilden nasıl, nasıl aktarılıyor ve hala aktarılmakta. Ben destrüktif yani yıkıcı şeylerden bahsediyorum. Ve kimlik buhranı da buradan gelmekte. Çünkü herkesin kendi doğruları, hakikati var. Bunun içinde biri kalkıp doğru alan benim diyor sen değil. Aynısını farklı şahıslar, dini kuruluşlar da yapıyorlar. Bunların doğruları sadece kendileridir. Hatta hakikatin kendisi de kendileri. Çünkü farklı grupların tarihi hafızaları da birbirinden farklıydı. Aslında bu son derece ciddi bir sorun. Benzeri sunumlar sorunu anlamamıza yardımcı olacak ve, ve biz bu sayede gerçeği öğreneceğiz bazen bakıyorum da bazıları bana konuşacaksan güncel sorunları konuş. Şimdi tarihin ne değeri var diyor. Benim için hiçbir değeri yok yeter ki anlayabileyim. Bu benim düşüncem. Belki siz de çünkü bu bilinçle sürekli önümüze konan sorunları çözmemizin imkanı yok. Herkes bir şeyler söylüyor. Ben çözerim, çözeceğim diye. Ama çözmüyorlar. Nasıl çözeceksin ki sorunun içeriğini anlamadan? Amacımız bu ve biz irdelemeye devam edeceğiz. Başka güncel sorun mu var? Sabahtan akşama kadar söylemekler. Türkler dosttur, kapı komşumuz, barışalım ya da kavga edelim diye. Yorulduk artık bu söylemlerden. Hiç kimse ilişkilerin kurulup kurulmayacağından, ne tür olacağından bahsetmiyor bilemez ki bahsetsin. Eğer sorunu kavramamış içeriğinden habersiz ise kanımca eğer bir Türklerle tanışacak olursak sorunları kavramamız açısından yararlı olur. Birkaç konuya ayrıca değiniriz. Ben ki on yıllarca konuyu araştırmaktaydım. Şaşırdım kaldım gerçeklerden ne kadar uzak olduğumuza. Sanırım bu konuya değinmek ileride bir hayli ilginç olacak.